Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Melisa geri mi dönüyor Kardeşlerim dizisine? Arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinde Doruk'un ölümünden sonra reytinglerde bir düşüş yaşanmaması için hatta isteyen senarist ve yapımcı Melisa karakterini geri getirmeyi mi düşünüyor? Biliyorsunuz arkadaşlar, şu sıralar Melisa'nın ismi çokça geçmekte arkadaşlar. Ben de büyük bir ihtimalle Melisa karakterinin Kardeşlerim dizisine dahil olacağını düşünüyorum açıkçası. Şu an görüşmeler aşamasında olan Melisa için olumlu bir sonuç gelmesi muhtemelen arkadaşlar. Peki sizler de Melisa'nın Kardeşlerim dizisine gelmesini istiyor musunuz? Videoyu beğenip sayımızı gösterelim arkadaşlar isteyenler. Ayrıca fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Büyük bir ihtimalle dediğim gibi Melisa karakteri Kardeşlerim dizisine yeniden dahil olacak arkadaşlar. Harika için ise pek ben olumlu olacağını düşünmüyorum. Harika'nın Kardeşlerim dizisini yeniden dahil olma ihtimalini ben düşük görüyorum arkadaşlar. Ama gelse de güzel olur ama sanmıyorum ki gelsin. Kardeşlerim dizisine ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.